Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, huzurlu, güzel ve mutlu günler diliyorum.
Faydalı diye yediğimiz bazı gıdaların yanında yediğimiz başka bir besinle faydasının kat kat artabileceğini biliyor musunuz? Havuç, domates gibi yediğimiz sağlıklı sebzelerin tek başlarına da besin değerleri ve sağlığa faydaları oldukça büyük. Ama havucun yanında kalsiyum açısından zengin olan yoğurt tüketirseniz bu iki gıdanın da vücudumuz için ne kadar faydası varsa iki ile çarpabilirsiniz. Özellikle sabah kahvaltılarında kestiğiniz domatesin üzerine mutlaka zeytinyağı dökerek tüketmeye çalışın. Domatesin yüksek antioksidan içeriğiyle kanı temizlediği gibi damar tıkanıklığına karşı da kalkan görevi görüyor. Ve zeytinyağı ile birleştiğinde ise vücudun likopeni daha fazla sindirmesine yol açıyor. Kansızlık çekenlere ise ciğer ve domatesi birlikte tüketmesi tavsiye ediliyor. Çünkü vücudun ciğerde yer alan demirden tam anlamıyla faydalanması için onu C vitamini ile birlikte tüketmesi gerekiyormuş. Bu yüzden bu ikili oldukça birbirine yakışıyor diyebiliriz. Elma ve bitter çikolata birlikte tüketildiği zaman ise bağışıklık sistemi güçleniyor. Kalp ve kan damarları ve beyin için oldukça fayda sağlıyor. Beslenme uzmanlarının şaşırtan başka bir ikili tavsiyesi ise ıspanak ve avokado. A vitamini ve lutein açısından zengin olan ıspanak, avokado içinde bulunan yararlı yağlarla birleştiğinde ise oldukça fazla fayda sağlar hale geliyor. Özellikle sabah kahvaltıları için iyi bir alternatif olabilen yulaf ezmesi ve taze sıkılmış portakal suyu beraber tüketildiğinde sindirim sistemini güçlendiriyor ve vücudu toksinlerden temizliyor. Et ve biberiye. Etin içindeki proteinden maksimum fayda sağlamak için onu doğru şekilde pişirmek gerekmektedir. Ama yanına ilave edilen biberiye içindeki antioksidanlar sayesinde et fırında pişerken lezzet katmasının yanı sıra zararlı maddelerin ortaya çıkmasını önleme gibi bir özelliğe sahip oluyor. Yeşil çay ve limon zaten bence birbirinden ayrılmaz iki ürün olsa da beraber tüketilmesinin sebebi şöyle. Kateşin içeren yeşil çay güçlü bir bağışıklık sisteminin koruyucusu ve kanserin düşmanı. Yanına limon eklendiği takdirde ise C vitamini çayın bu etkisini birkaç kat daha arttırıyor.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşuncaya kadar. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.